Ne oldu bebeğim? Tavuklara çobanım bugün de gördüğünüz gibi. Bunları otlatıyorum. Şöyle beyazlı siyahlı. Bu tavuğumuz Beşiktaşlı. Bunlardan iki tane var. Biri horoz, biri tavuk. Böyle kızıl şimşek. Evet. Ne oldu bebeğim? Hı? Poz veriyor gördüğünüz gibi. Racon kesiyor bizim Kızıl Sultan. Horozlar fazla olunca rakipleri birbirine rakip oluyorlar. Dövmeyin birbirini. Kardeş kardeş geçinin. Ne oldu canım? Ne oldu garibim? Ne oldu? Seni çekeyim mi? Gel. Gel. Gel annem. Bili bililer gelin. Hadi bu tarafa gelin. Gitmeyin o tarafa. Gel. Gel bili bililer gelin. Sen de gel paçalı. Paçalı gel bakalım paçalı.
Sütlü kahve paçalımız. Kendileri heybetli oluyor ama yumurtaları öyle çok da büyük olmuyor. Belki daha şeyler küçük, yeni yumurtaya başladılar. 7 aylıklar falan herhalde, ondan yumurtaları küçük. Ne oldu bebeğim? Hı? Ne? Bu siyahların yumurtaları çok güzel. Ne oldu? Ne oluyoruz? Birbirini boğazlamayın. Gel. Geçmek mi istiyorsun? Gel hadi, kork. Korkma hadi. Açalım. Bu saatte yani akşama doğru çok güzel otluyorlar. Çözdüm ben de çobanım tabii ki bililere. Bakın otların içinde ne arıyorlarsa solucan arıyorlardır herhalde. Çok severler, çok. Beşiktaşlı horozumuz geliyor. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Nereye gidiyorsun? Bu çiçeğimiz balyalarla mı geldi bilmiyorum. Çünkü sadece burada. Yani bizim köye özgü bir bitki değil. Yani endemik değil yani. Enteresan. Sadece bu şurada bakın şöyle şurada çok güzel açar. Baharda açar. Ondan sonra bitirir. Şöyle ışıkla beraber çekeyim. Göstereyim, belki tanıyanlar, bu çiçekten bilenler bilir. Kantaron değil, onu söylemiş olayım. Yapraklarını görüyorsunuz, farklı çok. Bakayım kokusu var mı? Yok, bir aroması da yok yaprağının.
Böyle bir güzellik. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın da dostlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet.